Herkese selamlar Mert Gültaş kanalının değerli oyun severleri. Bugün sizlerle yeniden TikTok'taki Minecraft hilelerini test edeceğiz. Hangisi yalan, hangisi gerçek, hangisi clickbait yapıyor göreceğiz. Bu arada bazı yorumlarda diyorsunuz ki abi sen yapamadın aslında oluyor falan.
Ben yapamadıysam demek ki o clickbait'tir.
Abi kadın doğru söylüyor.
Dilerseniz hemen test etmeye başlayalım. Eğer bu videoya da on bin like gelirse testlere devam edeceğiz. Hemen bakalım neymiş. İlk TikTok videomuz at zırhını ikilemeyi ya da çiftlemeyi gösteriyor. Yani bir at zırhından iki tane yapacakmışız. Bakalım nasıl oluyor. Ata giydiriyorsun, atı öldürüyorsun. Ondan sonra ne oluyor? Sword, ha, özel bir swordla öldürmemiz ga- lazım galiba. Tamam, kesiyor. Galiba iki tane çıkıyor. Tam olayı anlamamış olabilirim ama <laughs> deneyelim bakalım iki tane olacak mı? Dünyamıza geldik. Ben oyunun dilini yine İngilizceye aldım. Çünkü her türlü itemi bilmiyorum. Videodan bakıp göreceğim. Şimdi bize ilk lazım olan şey anvil diye bir şey lazımmış. Anvil ne oluyorsa bu artık anvil. Anvilimizi şuraya koy koyamadık. Şuraya koyduk. Tamam. Ondan sonra netherite sword hangisi? Aynen, netherite sword lazım. Bir de enchanted book ama şey olması lazım. Looting üç olması lazım. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bunun looting'i üç olan leveli olunca oluyormuş. Aha, looting üç, tamam, bundan lazım. Ondan sonra Anvil'de gidiyoruz. Netherite Sword'a bir tane Enchanted Book basıyoruz. Ondan sonra alıyoruz bunu. Güzel. Şimdi küçük bir tane çiftlik lazım atımızı içine koyabilmek için. Tamam, bir tane de horse, horse, horse spawn egg. Şu yumurtamızı atalım şuraya. Tamam, atımız geldi, güzel. Düldül, ne yaptın? Afiyet olsun. Aç mı geldin? Bir düldülümüze binelim. Bir arkadaş olalım düldülle. Atma oğlum beni, bir daha bin. Atma lan. Bak ya, düldüle bak, beni atıyor üstünden. Arkadaş olacağız oğlum seninle. YouTube'da ünlü yapacağım seni. Tamam, arkadaş oldun benimle düldül. İndir beni. Tamam düldül. Şimdi düldülümüze galiba bir tane horse, diamond horse armor lazım. Yani o armoru giydirmemiz lazım ona. Giy bakayım şunu. Sana kıyafet aldım. Çok güzel bak. Çok para verdim bunlara. Değerini bil. Yakıştı lan. Vallahi yakışıklı oldun ha. Daha demin siyahlı miyahlı bir şeydin. Bak şekil oldun ha. Bütün kızların gözü üstünde bak, görüyor musun? Hepsi sana bakıyor bak. Bütün kızlar düştü. Şimdi hemen hilemizi test etmeye başlayabiliriz. Ama seni öldürmem gerekiyor ya. Kusura bakma Düldül. <laughs> Dayanamayacağım. Düldül'ü öldüremeyeceğim ben. Düldül, bunu yapmam <laughs> lazım. Daha yeni tanışmıştık ama. Kusura bakma Düldül. Yapamayacağım. Hayır. Ne oldu? E bir tane düştü. Hani iki taneydi? Yalan lan bu. Hani iki tane nerede oğlum? Yalan dolan TikTok'larınız yüzünden Düldül öldü. Mutlu musunuz? Sırada nasıl bir hilemiz var? İllegal tabela bug'u diyor. Tamam, test yazıyorsun oraya. Bir sürü T'lere bırakıyorsun. Ondan sonra girip dilin bir şeylerini değiştiriyorsun. Tamam. Ne olacak şimdi? Test.
Tamam. Onları da bir daha sonra off yapıyorsun. Dışa doğru taşıyor, gördünüz mü? Normalde tabelanın dışına taşmaması gerekiyor ama yazdığınız o yaptığınız bug'la o dışarı doğru taşıyor. Şimdi daha güzel göreceksiniz. Bak yazdı oraya, dilleri değiştir. Görüyor musunuz? Kocaman ya. Abi bunda çok güzel böyle dizaynlar yapılabilir. Hemen denemeye geçelim. İnşallah yalan çıkmaz oğlum. Önce Options'tan Language, Force Unicode Font diye bir şey varmış. Onu aktif ediyoruz. Tamam. Ondan sonra sign'ımızı alıyoruz. Tabelamız. Gel bakalım. Tipleri falan ne kadar değişti ya itemlerin. Şuraya koyuyoruz adını Mert Gültaş iki kanalına A- ab- abone ol. Abo Niye yazamıyorum? Mert Gültaş abone ol. Tamam. Bunu yazdım. Tamam. Böyle bir tabelamız oldu. Üstüne bir tane de boya atalım yazının. Tamam, güzel. Tamam, görünmüyor ama olsun. İnşallah büyüyünce gör. Ya evladım, kafamın içine niye giriyorsun? Çekil buradan ya, git. Şimdi dilimizi geri eski haline çevireceğiz. Language off dedim. Done done. Bir dışa taşma oldu gibi ya. Bunu daha uzun bir şey yazmamız lazım galiba. Önce bir daha oraya alayım. Language on done. Şunu bir değiştir. Dur, başka bir tane daha deneyelim ta- tabelaya. Kanalıma abone olmayı U, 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 unu U'da kalıyor. <laughs> Kanalıma abone ol diyelim. Ünlem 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 yapalım o zaman. Tamam. Kanalıma abone ol. Ünlem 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 ünlem. Done. Tamam. Üstüne bir tane de sarı boya atalım. Ya abi çok kötü oldu sarı ya. Şunu atsak. Şunu atsak. Aa bak tamam. Bu güzel göründü. Şimdi geri eski haline alıyorum. Options, language, off diyorum. Done. Evet bak gördünüz mü? Dışa doğru taşıyor. Yani aslında daha büyük yazılarda yazabilirsiniz. Bence güzel oldu. Yani normal yazı stilinden daha güzel oldu. Böyle dışarı taşması falan hoşuma gitti. Bu TikTok'u çeken arkadaşa da buradan teşekkür ederim. Bak daha deminki yalancı gibi yapmadın. Bizi kandırmadın. Sıradaki TikTok'umuz atla eşeği çiftleştirirsen diyor, böyle ilginç bir hayvan elde edeceksin. Hemen deneyelim bakalım atla eşek <laughs> çiftleşiyor muymuş, ortaya ne çıkacak? Önce atla eşek için şöyle güzel bir ev yapalım. Mutlu mutlu orada otursunlar, çiftleşsinler. Tamam güzel. Şimdi bir tane horse yumurtası lazım. Bir tane de donkey yumurtası lazım. Şimdi atla atı attım. Eşeği de atıyorum. Yalnız ikisi de çok çirkin değil mi ya? Şunun sıfatı eşkaline bakar mısın ya? Abi sizin ikili çiftleşmenizden ne çıkabilir? <laughs> Yani birinin rengi affedersin bok renginde. <laughs> Diğeri desen zaten eşek işte. Sanki Shrek'ten gelmiş. Bakalım ortaya çok çirkin bir şey çıkacak galiba. Bunları şimdi altın havuçla beslememiz lazım. Golden carrot aldım. Al bakayım. Sen de al. Al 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 al. Yiyin lan yiyin oğlum yiyin. Evladım yesene. Bak git. Git orada çiftleş onunla. Ye.
Yemiyor mu ya bu? Allah Allah, niye yemiyor bu bunu? Survival yapsam. Onunla mı alakalı? Aha şimdi yedi. Lan nasıl çözdüm oyunu ya? Evet, ne çıktı ortaya? Aman tipe bak hele. Bu çıktı. Sen at mısın eşek misin? Sen babana çekmişsin <laughs> bence. Gerçi bunlardan hangisi erkek hangisi dişi ya? Bu da erkek gibi duruyor. Bu da erkek gibi duruyor. O zaman ama bu da erkek gibi duruyor. O zaman bu dişi, bu erkek. Bakalım kime çekmiş. Biraz bunu büyütelim. Gel gel sen de altın ye gel. Ye ye afiyet olsun. Ye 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 ye. Ye ye ye. Büyü lan artık. Kaç tane var? Aha sonunda büyüdü. Bu ne oldu şimdi <laughs> gençler sizce ya? Attan daha küçük. Eşekle aynı boy. Ama bu birebir eşeğe benzedi ya bu. Hiç atla alakası yok bence. Eşek bakayım boyuna. Yani eşekle aynı boyda bu. Bence bizi kandırdılar. Yani oldu, evet oldu da eşeğe daha çok benziyor bu. Senin adını da Ateş koyuyorum. Neden? Çünkü atın atı, eşeğin eşi. Anladınız mı?
Hocaya yakıştıramadım.
İlginç Minecraft mekanikleri. Bakalım neymiş? Eğer raylardan yatağa yatmaya çalışırsan yere yatarsın. Ondan sonra gidip o yaratığa spek olarak girersen içine, sonra ölürsen yeşil görürsün. Eğer o dürbünü takarken elinize o bovu alırsanız dürbün böyle gözünüze saplanmış gibi kalıyormuş. Test edelim bakalım bunlar gerçek mi yalan mı? Şu ana kadar bir tane gerçek bir tane yalan çıktı. İnşallah videoda gerçek ağırlıklı olur da güzel şeyler öğreniriz. Şimdi önce bir tane bed yatağıma aldım. Yatağımı buraya koydum. Ondan sonra bir tane ray lazım. Bir tane de minecart diye bir şey lazım. Herhalde bu rayın üstüne oturtulan kızaklı böyle kayan şey işte ya. Çekil bakayım tavuk oradan. Geldin olayın ortasına. Geldim. Bunu da üstüne oturttum. Günü de bir gece yapalım. Şuradan day midnight. Gece olsun. Tamam, uyku vakti. Şimdi geldim. Bunun içine oturdum. Ondan sonra şöyle bir dışarıdan bakış açısına geldim. Şimdi yatağa tıklamam lazım. Tıklıyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Yat lan. Nereye yattım? Vallahi yere <laughs> yattım ya abi. Şunun garibanlığına bakar mısınız? Yerde yatıyor böyle. Abi, <laughs> tam bir gariban ya. Lan sen niye yerde yattın oğlum? Her yerin tutulur lan senin, manyak. Evet, demek ki neymiş? Raylardan yatağa atlamaya çalışırsanız yerde yatarsınız. Hileyi denemek için bize ilk lazım olan şey Creeper yumurtası. Attım Creeper yumurtasını. Tamam, bu bir burada dursun. Ondan sonra oyun modunu speke çeviriyorum. Yani izleyici moduna. Ondan sonra bunun içine girmem lazım. Bir saniye, girebilir miyim içine? İçine. Ha, girdim, tamam, güzel. Artık gördüğünüz gibi Creeper'ın bakış açısıyla bakıyoruz. Yani Creeper oynatıyor şu an. Ben oynatmıyorum. Şimdi buraya gelip kill yazarsak eğer Creeper ölecek ve biz doğacağız. Ve yeşil yeşil doğacağını iddia ediyor. Yani ekran hep yeşil olacakmış. Doğa bakayım. Evet. Gerçekten eğer manyaksanız, oyunu böyle oynamak <laughs> isterseniz gördüğünüz gibi yeşil bir şekilde oynayabilirsiniz. Ama hiç tavsiye etmem çünkü çok kötü görünüyor ya. Ne gerek var yani böyle yeşil yeşil, hiç neyin ne olduğu anlaşılmıyor ki. Ama güzel, bu TikTok'u çekene de teşekkür ediyorum. Bizi kandırmadı. Sonraki dürbün hilesini deneyebilmek için Spy Glass lazım ve bir tane de arbalet lazım. Bow.
Bow muydu? Crossbow. Aynen, crossbow lazım. Önce crossbow'umuzu elimize alıyoruz. Tam böyle bir çektiriyoruz. Güzelce kurdurtuyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi bize doğru tutuyor. Şimdi aldım bunu, spyglass'ı. Tam bakarken diğer o bow'u elime alırsam eğer o gözümde kalacakmış. Alıyorum. Alamadım. Niye böyle oldu? Yalan çıktı. Abi ya ben yapamadım ya yalan çıktı. Bir daha. Kur bakayım bunu. Tamam. Spyglass al şimdi. Bak bakayım gözünle şöyle tam bakarken bunu aldım. Abi nereye gitti ya o? Niye olmadı? Sanırım bizim spyglass'ı şuradan şuna koymamız gerekiyormuş. Ondan sonra şimdi bunu kurarken bunu e, bunu alırsam elime atamadım ya. Niye yapamadım <laughs> ben? Ha, şimdi çözdüm, bir saniye. Şimdi sağ tıka tıkladığım zaman bununla gözüne bakıyor. Ondan sonra şuna geçersem bakın gördünüz mü? <laughs> Gözüne saplanmış gibi kaldı. Abi gerçekten çok saçma bir mekanik yok mu ya sizce de? Bakın. Abi gözünde kaldı ya bu. Teşekkür ediyoruz bu saçma bilgi de doğru çıktığı için ama hiçbir şekilde bunu kullanmayacağım. <laughs> Bu ne, gözüne saplanmış. Sırada ne var? Yükseklere çıkıyorsun. Ondan sonra bulutlara kadar geldin. E bulutlarda durabiliyorsun. Yok artık işte. <laughs> Buna inanamam bak. Bu gerçek değil gibime geliyor. Yani bulutlarda da duruyorsak bu oyunun mekanikleri çok ilginç demektir. Hemen test edelim. Bence hiç blok falan koymaya gerek yok. Zaten yaratıcı modundayız. Hemen şöyle gidebiliriz. Gidiyorum. Şura güzel gibi bak. Burada duracağım. Gidelim bakalım. Abi kesin var ya, şeyi kapattığım an, kreatif modu kapattığım an öleceğim ya. Öyle hissediyorum. Hazırsanız kreatif modu kapatıyorum. Dur bir saniye. Bir saniye bir saniye. Bulut gidiyor, bulut gidiyor. Tamam, şuradan durursak, e, game mode survival yaparsak yaptım. E ne oldu şimdi? Abi ne gerek vardı ya? Clickbait yapmana ne gerek vardı ya? Sen bizi şu an alelen kandırdın oğlum. Senin yüzünden öldük. Şimdi eğer diyorsanız ki abi sence bunu nasıl yapmış olabilirler? Size işin hilesini gösteriyorum. Gösteremiyorum çünkü kreatifte değilim. Tamam, şimdi sizi size nasıl bizi kandırdıklarını göstereceğim. Böyle büyük bir buluta gidelim. Şurası güzel. Şimdi bulutun içine girdikten sonra buraya geliyorsunuz. Şöyle set set block. Ondan sonra ondan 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 stone yazıyorsunuz. Tamam. Stone'umuzu koyduk. Niye koyamadık? Koyabildik mi acaba? Herhalde koyduk. Ondan sonra geliyorsunuz give at p o e, Minecraft craft at bariyer yazıp bariyeri alıyorsunuz. Bariyerleri bu taşın üstüne bırakıyorsunuz.
Bak bıraktım, gördüğünüz gibi şu an bunlar görünmüyor ama buralarda bariyerler var. Şöyle tam koyamadım ama olsun. Şuralara işte her yere bariyer koyuyorsunuz, koyuyorsunuz, koyuyorsunuz. Ondan sonra gelip şu taşı kırıyorsunuz. Kır taşı. Bir saniye. Bariyer nerede? Al. Bariyer burada. Bırakıyorum. Gördüğünüz gibi havadayım. Hatta şöyle göstereyim size. Survival modunu alayım. Bakın havadayım. Yani ne yapıyorlar? Gidiyorlar bariyeri önceden koyuyorlar. Ondan sonra diyorlar ki aa ben buluta çıktım. Aa ben bulutta yürüdüm. Siz de zannediyorsunuz ki bulutta yürüme diye bir şey var. Bulutta yürüme diye bir şey yok abi. Öyle bir şey imkansız. Demek ki neymiş, bizi clickbaitlediler. Son TikTok hilesi gerçekten çok acayip bir hile. Bir şeyleri koyuyor. Yanarlı dönerli bir şeyleri koyuyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra etrafına onları koyuyor. Çözeceğiz, hepsini çözeceğiz. Onları da attıktan sonra dragon geliyor. Abi ben bu dragonu zaten oyunda da hiç görmedim. <laughs> Şu an ilk defa hem göreceğim hem test edeceğim. İnşallah doğrudur çünkü dediğim gibi oyunda ilk defa göreceğim. Şimdi bize ilk lazım olan şey soul, soul, soil diye bir şey lazımmış. Tamam, bir bu lazım. Flint ve steel lazım. Yani işte çakmak taşı ve çakmak gibi bir şeydi herhalde. Koydum. Bunu bir yaktım. Bir güzel. Tamam, buraya kadar her şey normal. Ondan sonra dört bir yanına obsidyen koymamız gerekiyor. Obsidyenimi aldım. Koy, koy. Tamam. Tamam. Sonra tam olarak ne olduğunu bilmediğim Dark Prismarine Stairs'mış artık. <laughs> Türkçesini siz yazarsınız. Onlardan lazım. Şöyle koydum. Aa, çok ters oldu ya. Koydum. Koy, koyamadım abi. Tamam. Şöyle. Bir saniye. Şöyle. Oldu mu acaba böyle? Yok, yanlış koymuşuz. Bunları sil. Bu şekil değil. Şöyle ikisi de aynı yöne bakacak. Bunların da ikisi aynı yöne bakacak. Tamam, bu kadar. Bize lazım olan son şey end kristali. Şöyle iki tane end kristali. Hazırsanız üçten geriye sayıp atacağım. İnşallah o dragon çıkar. üç, iki, bir. Attım. Bir tane de buraya attım. Ne çıktı? Niye çıkmadı? Birkaç tane daha mı atayım? At birkaç tane daha. Bir saniye, niye olmadı ya? Olması lazım ama böyle olduğu zaman şu, şu ikisine koyayım. Abi hani dragon nerede arkadaşım? Nerede bu dragon? Kötü mü koyduk yani? Koyamadık mı? Al bir daha deniyorum. Al. Al sana dragon. Al buna da koyayım. Bunlara koyamıyorum. Yok gençler, çıkmıyor. Bizi kandırdılar. Clickbait yaptılar. Çok heyecanlanmıştım ya. Oyunda ilk defa dragon görecektim. Demek ki neymiş, her gördüğüne inanmayacaksın. Belki de ben yapamadım. Bu da bir ihtimal. Aranızda eğer bu hileleri yapabilenler varsa yorumlara yazsın. Belki bir sonraki videolarda tekrar deneyebilirim. O zaman videomuzun sonuna gelebiliriz. Yine TikTok'taki ilginç Minecraft hilelerini test ettik. Kimisi yalan, kimisi gerçek, kimisi clickbait çıktı. Dediğim gibi eğer bu videoya on bin like gelirse bu serinin devamı da gelir. Başka oyun videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.